Şiiri bizim kadar güzel yazan da söyleyen de olmadı. Bu medeniyet her şeyi şiirle ifade etti. Dağdaki çobanı da şair, tahttaki sultanı da şair. Muazzam eserler verildi. Tabii şiir dediğin lisanla oluyor, yani kelime. Ve biz lisana epey bir zamandır iyi davranmıyoruz. Kelimelerle aramızda bir geçimsizlik var çoktan beri. İyi etmedik tabii, bu iyi olmadı. Bir fırtına, bir olumsuzluk, bir hastalık olarak maalesef gelmiş bulunuyor. Ama görüyorum ki çok esaslı ağır Türkçeyle mısralar terennüm ediyoruz yer yer ve bunu herkes biliyor. Ama buna rağmen salonlar doluyor efendim. Sosyal medyada takip hakikaten anormal bir miktar gösteriyor. Gittiğim her salonda Türkiye'nin neresi olursa olsun son bir yılda özellikle yeterli gelen salon olmadı. Her yer hınca hınç doldu. Mevcudun iki katı geri dönenler oldu ve sordum soruşturdum, hatta gördüm, gençler çoğunlukta. Kahir ekseriyet yani, öyle %50, 60, 70 değil. 90 civarı yani. Kahir ekseriyet. Bu yaştaki insanlar bu meseleye neden ilgi duyuyor diye sormak lazım tabii. Bunun bir sebebi olmalı. Yani Hayati İnanç çok parlak bir sunucu da ondan mı? Hayır, hiç ilgisi yok. O işin sadece bir kısmı, önemsiz bir kısmı. Mesela şu, insanımız kendisini özledi. Artık kendi değerlerini, rahmetli dedesinin sözlerini, hayata bakışını özledi. Ve bunu gördüğü zaman büyük bir heyecanla sarılıyor. Son derece haklı da. Çünkü bizim anlattıklarımız netice itibariyle rahmetli dedenin torununa gönderdiği mektuptur. İstanbul'da Fatih Camii'nin altında bulunan Fevzi Paşa Bulvarı'nda yaya yürümek nasip olursa bir gün, belki bulvarın adını bilmezsiniz de, yani Fatih Camii'nin ihata duvarının dibinden geçen ana cadde. Soldan Aksaray'a doğru inen caddeler var. Millet Kütüphanesi'nin önünden geçeceksiniz. Eğer sol kolda yürüyorsanız. Tam camiye geldiğinizde sağınızda Fatih Camii, solunuzda Millet Kütüphanesi. Vaktiniz olursa birkaç dakika ayırabilirseniz o kütüphanenin dışında, içine girin demiyorum, içeri girmek riskli, kitap okumak falan zor şeyler. Onu <laughs> tavsiye etmiyorum. Ama bir düşünün derim. Ya bu kütüphanenin içinde 30 küsur bin Türkçe kitap var. Ben de Türkçe biliyorum. Hatta benden daha iyi Türkçe bilen okumuşlar var. Kravatlı kravatlı buradan geçiyorlar. Kitaplar Türkçe, okumuşlar Türk ama arada bir manyetik alan var. Bu neyin nesi diye bir sorun derim ben. Çünkü her şey bir soruyla başlar. Benim hikayem bir soruyla başladı. 11 yaşımda ilkokulu bitirdiğimde Kur'an-ı Kerim kursuna gittim. Söylememe hacet var mı bilmiyorum. İlkokulu birincilikle bitirdim acizane.
Alkışa değmez. Denizli'nin Çameli ilçesinin ilkokulunun birincisi. Yani zaten kaç talebe var? 3,5 ay süren yaz kursunda Diyanete bağlı bir Kur'an-ı Kerim kursuydu. Oradaki hocam halen hayattadır. Geçenlerde ziyaret ettim. Çok hislendi. Hiçbir talebem dedi 50 sene sonra bizi hatırlamadı dedi. Hoca ile talebe arasındaki ilişki çok özel bir şeydir. Yani bu sevginin bir benzerini gösteremezsiniz. Baba bile belki evladının çok ileri gitmesini istemeyebilir. Kendisinden yukarıda olmasını sevmeyebilir baba bile. Ama hoca kısmı talebesinin kendisini aşmasından memnuniyet duyar. Zevk, arada böyle çok hususi bir ilişki vardır. İşte o kursta 3,5 ayda Sübhaneke'yi öğrensin, Ettehiyyat'ı öğrensin çocuk diye gidilir biliyorsunuz. Ama ben biraz fazlaca çalıştım herhalde. Öğretmenim de benimle iyi ilgilendi. Ortaokula kaydımı yaptırıp da artık okullar açılacağı zaman yüzünden Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyordum. 3,5 ayda. Benim kadar çok çalışmayan talebeler bu işi 6 ayda yapıyordu. Yani neticede birkaç aylık bir iş. İşte bu bende bir soruya sebep oldu. Sordum. Dedim ya her şey bir soruyla başlar. Hani yıllarca olmuyordu bu iş. Okuma yazma yıllarca becerilemiyordu bu harflerle. Ben 3,5 ayda öğrendim. Birisi yalan mı söylüyor, ben dahi miyim diye sordum. Kesin olarak öğrendim ki ben dahi falan değilim. O halde yalan var. Yalan olunca da olmuyor. Bacak kadar çocuğa niye yalan söylüyorsun? <coughs> Ben de alışkanlık oldu. Genel kabulleri sorgulamaya başladım. Meğer yalan çokmuş. Oo, kıyamet gibi. Yalandan geçilmiyor. <laughs> Şimdi işin bir tarafı da şu. 12 yaşına geldim, artık büyüdüm. Bir yıl geçti. Az mı? Yatılı okulda talebeyim. Devlet parasız yatılı okul. Bir imtihana girdim. 80 soruda yeterli başarıyı gösterdiğim gerekçesiyle devlet beni 5 sene okuttu. Bedava. Leyli meccani. Eskiler öyle derlerdi. Parasız yatılı. Okul arkadaşlarım arasında ülkede MÜSİAD Genel Başkanlığı yapmış kişiler bile vardır yani. Yani iyi bir mektepti işin doğrusu. Nazilli, Aydın falan. 12 yaşındayım. Babamın arzuhal bürosunda, gençler arzuhal nedir bilmezler muhtemelen. Arzuhalci hani dilekçe yazar. Köylü gelir, adam gelir, devlete anlatacağı bir derdi vardır. Onu da gidip kapıda konuşarak anlatamazsın, yazmak lazım. Okuması yazması vardır yoktur falan bir kağıda yazılır. Bu usulü vardır. Altına damga pulu yapıştırılır, dilekçe, imza falan. Bu işi yapanlara arzuhalcı derler. Babam arzuhalcıydı. Yazdığı dilekçeyi ahbabına verdi. Götürecek kaymakamlığa, derdini anlatacak. Bir para vermesi lazım. Babam o işten geçiniyor. Arzuhalcılık bir meslektir. Profesyonel bir iştir. Avukatın küçüğüne diyorlar yani arzuhalcı. Adam para vermeden gidince, gitmek isteyince Babam söküldü. İlkokul mezunu olan babam şöyle bir şey söyledi. Bende yok sabrı sükun, sende vefadan zerre. İki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Hele bak, hele bak. Dondum kaldım. Baba dedim, sen ne dedin? Şiir kimin dedim? Şair Nabi'nin dedi. Nabi kim? Urfalı dedi, şairdir. Şair Nabi'nin ismini duydum. Beytini ezberledim, manasını sordum, öğrendim. Diyormuş ki, hani adam vefasızlık yapıyor, para vermiyor ya. Babam sitem ediyor, beyti kullanarak. Sende vefa yok diyor, bende sabır yok. Etti mi iki yok, gel hesap edelim iki yoktan ne çıkar? Çıkıyor. Yok anlamına gelen klasik Türkçe'de na, yine yok anlamına gelen klasik Türkçe'de bi, na ile bi yan yana geliyor, oluyor nabi. Şair imza atıyor. Şimdi manadaki zenginlik, estetikteki güzellik, vezne uygunluk, bende yok sabrı sükun, sende vefadan zerre, iki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Çok dikkatimi çekti. Ben de ikinci soru. Dedim ya hep soru. Böyle şairlerimiz var da bana niye öğretmiyorsunuz? Ayıp olmuyor mu? Ya bu adam Türkçenin şairi. Çok da iyi bir şair. Bunu öğretmiyorsun bana. Ne demek istiyorsun sen? Ve tabii son tahlilde verdiğim hüküm. Yer mi Anadolu çocuğu? <laughs> Dedim ve denize daldım. İşte o sebeple karşınızdayım. Türkçeyi gördüm, ustaları gördüm. Muazzam zenginliğe şahit oldum. Ve bu zenginlikten habersiz olmayı büyük bir haksızlık olarak gördüm. Ehli dil birbirini bilmemek insaf değil diyerek Nef'i'nin dediği gibi gönül ehli olan bu şairlerimizi gönül ehli olan insanımızla buluşturmak üzere 59 yaşına geldim. Devam ediyorum gittiği yere kadar.
Bir kıssa bir hisse. İslam tarihinin ilk yıllarında Medine-i Münevvere'de bazı fakirlerin kapılarına meçhul bir kimse her sabah bir çuval erzak bırakmaktaydı. Bir sabah o fakirler uyandıklarında baktılar ki kapılarına erzak konmamış. Sebebini merak ederlerken o esnada içli bir sala sesi duyuldu ve Medine-i Münevvere Hazreti Ali radıyallahu anh'ın torunu Zeynel Abidin Hazretlerinin vefatıyla çalkalandı. Herkes derin bir mateme büründü. Bu peygamber evladına karşı son vazifeler itina ile yapılmaya başlandı. Sıra mübarek naaşının yıkanmasına geldiğinde bu şerefli vazifeyi yapacak olan zat, mevtanın sırtında içi su toplamış büyükçe yaralar görünce şaşırdı. Sebebini anlayamadı. Yakınlarına sorduğunda ise Ehli Beyt'ten orada bulunup bu sırra aşina olan bir kimse şunları söyledi.
Zeynel Abidin Hazretleri her sabah hazırladığı erzak çuvallarını sırtında taşıyarak erkenden fakirlerin kapısına götürür ve kimseye görünmeden geri dönerdi. Halk da bu çuvalları kimin bıraktığını bilmezdi. Sırtında gördüğünüz yaralar işte o çuvalları taşımaktan ötürü oluşmuş yaralardır. Amellerini sırf Hak Teâlâ'nın rızası için yapanlar, onları ifşası haram olan bir sır gibi halktan gizlemeye çalışırlar. Zira Hakk'a ait olduğu halde halka arz edilen amellerde Allah'a götürecek hiçbir fazilet kalmaz. Çünkü onları ucup ve gurur başta olmak üzere binbir türlü nefsaniyet kaplar. Dolayısıyla hak yolunda yapılan her salih amel, faniler değil, baki olan bilsin, düşüncesiyle olursa makbuldür ve böyle fiillerin ecir ve mükafatlarını yazmaya ne kalemler kafi gelir ne de mürekkep yetişir. Samimi ve fedakar hizmetlerle Allah'ın kullarını memnun etmeye gayretli olurken nefsini değil, Hakk'ı razı edebilen isimsiz ve gerçek kahramanlara ne mutlu.